Bir söz, uyanmanın bedeli serapları fedadır derler. İktidar uykusunda gördüğü seraplarla yıllardır ülkemize ve bizlere bir kabus yaşatıyorlar. İç politikada 3Y diyerek çıktığı yolda ülkemizin maalesef geldiği nokta ortada. Dış politikayı da deneme yanılma yoluyla yürüten iktidar attığı her hamlede ülkemize çok büyük zararlar veriyor, vermeye de devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Tüm dünyaya örnek olan medeniyetimizi yüzlerce yıldır bütün mazlumlara el uzatan devletimizi dünyanın en zalim devletine destek verir duruma getirdiler. 7 Ekim'den itibaren başlayan soykırıma gereken tepki vermeyi geçtim, aleni bir şekilde ticarete devam ettiler. Bizim bir vekil arkadaşımız meclis kürsüsünde bu ticareti, bu haksızlığı dillenirken son nefesini verdi. İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet diyen göğsü iman dolu gençleri şiddet kullanarak gözaltına aldılar bu ülkede. Aylardır devam eden soykırıma ağlayan, dua eden, elinde avucunda ne varsa Filistinli mazlumlara gönderen 85 milyon insanımızın aksine iktidar İsrail'in çıkarlarına göre hareket etti. Ülkemizin limanlarından kalkıp Siyonist teröristlere giden her ticaret gemisi yüreğimizi dağladı bizim. İçimizi parçaladı bu hareketler.